Biliyorum, kolay değil yaşamak. Ama işte bir ölünün hala yatağı sıcak, birinin saati işliyor kolunda. Yaşamak kolay değil ya kardeşler, ölmek de değil. Kolay değil bu dünyadan ayrılmak. Herkes ölüyor. Şu anda birileri doğuyor. Şu anda birileri ölüyor. Herkesin bir gün ölümle yüzleşeceği tek gerçek. Ancak aslında herkes gerçekten yaşamıyor. Yarın sana vaat edilmedi. Hayatın önemlidir ve hayata dair her an kritiktir. Bu dünyada çok sayıda insan sana kalbinde hissettiğin ve olmak istediğin kişi olmanı engellemeye çalışacak. Ancak kimsenin amacını onaylamasına izin verme. Kimsenin kaderini onaylamasına izin verme. Sen henüz bitmedin. Şu anda gücün var. Çünkü bu dünya senin amacına ihtiyaç duyuyor. Herkes bir gün ölür. Fakat herkes yaşamaz. Dostum, yaşa. Şimdi bize katıl. Yandaki video linkini tıkla ve içindeki motivasyonu dışa çıkar. Kimse kimseyi motive etme, edemez. Yaşanacak günlerinin kalitesini sen belirlersin. Ünlü bir filozof, dediği gibi, hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır.